Hocam lafı hiç uzatmıyorum. Sınav az kaldı. Çıkmış sorular ne zaman çözülmeli?
Mesut, şimdi çıkmış soruları sona bıraktın.
Evet.
Baktın ki yapamıyorsun. Neyi değiştireceksin? Ne değişebilir senin için?
Değiştiremeyeceğim.
Az kalmış zaten. Hiçbir şey değiştiremezsin. Çıkmış soruları şimdi çözeceksin. Neden? Kendini en gerçekçi değerlendirebileceğin sorular çıkmış sorulardır. Ve emin ol ki şunun farkına varacaksın. Aslında birçok konuda ÖSYM aşırı zor, ultra zor sorular sormuyor. Yapılabilir sorular soruyor. Sen kendin o konuları gereksiz yere kafanda büyütmüşsün. O yüzden şimdi çözeceksin. Eksiklerine gidip hemen çalışacaksın. İşi bitireceksin.
Evet. Çözümlerine nereden ulaşabiliriz hocam?
Şimdi ben T Y T, A Y T, M S Ö, matematik, geometri tüm çıkmış soruları çözdüm. Arkadaşlar arama motoruna arşiv konu konu marka yayınları yazarak bütün çıkmış soruları benden dinleyebilirler. Zaten fiyatları da inanılmaz uygun. Yani şunu P D F versem gerçekten P D F ücretine çıkartamazlar. Peki niye YouTube'da çözmüyoruz hocam diyeceksiniz açık açık. Çünkü suç. ÖSYM hapis cezası veriyor. Herkese açık bir şekilde çıkmış sorular çözümü yasak. O yüzden ancak böyle bir eserle çözebiliyoruz. Ben de marka yayınlarını tercih